Evet, bugün yine Türkiye gündeminden bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Dün sosyal medyaya Ankara'daki bir okuldan video düştü. İlgili videoda bazı öğrenciler öğretmenlerini zor durumda bırakıyor. Tırnak içerisinde üzülerek söylüyorum ama öğretmenleriyle adeta herkesin önünde, sınıf arkadaşlarının önünde dalga geçiyorlardı. Bu dalga geçmek yalnızca sözlü bir eylem değildi, aynı zamanda olayı fiziksel boyuta da taşımaktaydılar. Bu video kısa süre içerisinde sosyal medyada kendisine genişçe yer buldu ve binlerce, milyonlarca insanın eleştirilerine maruz kaldı. Peki ben bu konu hakkında ne düşünüyorum? Bu konu hakkındaki eleştirilerim neler? İşte bugün konuşacağımız konu, bugün bahsedeceğimiz konu tam olarak bu konu olacak. Fakat öncesinde şayet takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama her gün gündemle alakalı veya diğer konseptlerime bir yeni video gelmekte. Bu süreçte bana destek olmak için yapmanız gereken tek bir şey var. Tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olursanız, yine aynı şekilde videoyu beğenirseniz benim için yeterlidir. O yüzden şimdi üşenmeden, unutmadan aşağıdaki butonlardan bir abone olur, bir de videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu konuyu bir beraber konuşalım. Videonun girizgahında zaten bahsettim. Olay Ankara'daki bir okulda geçmekte. İlgili görüntülere baktığımız zaman sinirlenmemek mümkün değil, öğretmen adına üzülmemek mümkün değil, ya bu genç nesil nereye gidiyor dememek mümkün değil. İsterseniz önce sansürlü bir şekilde ilgili görüntüleri bir sizlerle beraber izleyelim, akabinde yorumlayalım. Zira yanlış anlaşılmaması açısından şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Görüntülerdeki kardeşlerimiz henüz çok genç yaşta oldukları için bu görüntülerden ilerleyen zamanlarda çokça pişman olacaklarına adım kadar eminim. O yüzden bu görüntüleri ben videonun tamamı blurlu olacak şekilde sizlere izleteceğim. Neyin ne olduğunu anlayacaksınız fakat ne öğretmenin ne öğrencilerin yüzünü görmeyeceksiniz. Ben kendimce bunun daha etik olduğunu düşünüyorum ve böyle yayınlamak istiyorum. Hadi gelin şu görüntüleri bir beraber izleyelim, akabinde devam edelim.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya kes ya.
Oğlum otur yerine.
Ne? Ben, ben hiç kullanmadım.
Şerefsiz. Şimdi oldu hocam. Size layık bir görüntü oluştu. Ya otur yerine. Otur yerine ya. Sen, sen nasıl şerefsizsin? Yapma ya. Bak. Samimi söylüyorum, üstüne ben.
Evet, görüntüler ortada. Dünden beri herkes bu konu hakkında bir şeyler söylüyor. Kimileri çok agresif giriyor, kimileri biraz daha yumuşatmaya çalışıyor. Kimilerine göre bu görüntülerde bozulmuş çok şey var, kimilerine göre bu görüntülerde hiçbir şey yok. Zaten böyle değil mi son zamanlarda Türkiye'nin genel hali? Birileri bazı konuları çok fazla dert ediyor, birileri bazı konuları çok önemsiz gösteriyor. Ama bu görüntü bence önemsenecek bir görüntü. Çünkü bu görüntü yalnızca bir öğretmen öğrenci muhabbeti değil. Bu görüntü ülkemizin eğitim sisteminin bazı noktalarında artık ciddi çürümeler olduğunu gösteriyor. Benim zamanımda nasıldı mesela? Hep beraber bir geçmişe gidelim. Zira bu videoyu izleyen insanların büyük bir kısmının bana yakın yaşlarda olduğunu düşünüyorum. Hatta son zamanlardaki yorumlardan gördüğüm kadarıyla anlıyorum ki benden yaşça çokça büyük olan insanlar dahi beni izliyorlar, yorumlarla katkıda bulunmaya çalışıyorlar. Şimdi benim zamanımda öğretmen öğrenci ilişkisi şu şekildeydi. Annemiz babamız bizi okula götürür ve öğretmenle ilk tanıştığımız anda tırnak içinde şöyle bir lafla başlardık biz okul hayatımıza. Hocam eti senin kemiği bizim. Bakın bu tabiri belki genç jenerasyon <laughs> bilmiyordur. Belki genç jenerasyon şu an bunu duyduğunda ya bu ne demek falan diyordur. Fakat ben otuz bir yaşındayım. Benim jenerasyonum ve benden önceki jenerasyonlar bu lafın ne olduğunu çok iyi bilirler. Yanlış anlaşılmasın, anlatmaya çalıştığım şey eti senin kemiği benimin mantığı değil. Zaten hiçbirimizin annesi babası da o lafı orijinal mantığıyla kullanmıyordu hocalara karşı. Sadece şunu anlatmak istiyorlardı. Hocam biz neysek sen de osun. Biz de bu yaşına kadar eğitmeye çalıştık. Doğru bir insan olması için çabalamaya çalıştık. Sen de bundan sonra bu evladımızla aynı ortamdayken bu niyetle, bu gayretle hareket edeceksin. Biz bunu biliyoruz, biz senden razıyız. Kızacağın bir şey yaparsa kız, öveceğin bir şey yaparsa öv. Bunun mantığı buydu aslında. Ha, ülkemizde zaman zaman yanlış anlaşıldı mı anlaşıldı. Birileri çıkıp şunu dediler mi? Ya bu laf ne kadar gereksiz bir laf kardeşim. Neden bir öğretmen benim çocuğum üzerinde bu kadar söz sahibi oluyor vesaire vesaire. Aslında konu lafın nereye gittiğiydi. O laf güzel bir laftı, nasıl anladığına bağlıydı. E hikayeye döndüğümüzde biz eğitim hayatımıza bu sözle başladığımız zaman, yani bizim o yaşımıza kadar büyük saygı ve sevgi beslediğimiz ebeveynlerimiz ilk defa tanıştığımız birine bu mesajla bizi tanıştırdığı zaman haliyle ne oluyordu? O tanıştırdıkları kişi de, yani öğretmen de bizim yeni tanışmış olmamıza rağmen kendisine çok büyük bir sevgi ve saygı duymamızı sağlıyordu. Misal ben çok iyi hatırlıyorum ilkokul öğretmenimin adını, nasıl bir insan olduğunu, davranış tarzını, neyi sevdiğini, neye sinirlendiğini, beni ilk övüşünü de beni ilk azarlayışını da kızışını da tırnak içinde hatırlıyorum. Erol Çalışkan'dı bu arada ismi. Yaşıyorsa hocam ellerinden öperim. Aramızda çok büyük bir saygı ve sevgi vardı. Sonra ilkokul bitti, yaşlar ilerledi, artık lise çağımıza geldik. Lise çağında insanlar ergenliğin buhranını yaşarlar. Bu videodaki öğrencileri garipsemiyorum. Çünkü bunlardan bizim dönemimizde de vardı. Böyle hareket eden değil, bu çok çıkıntılık yapan versiyonları. Bunlardan yoktu çünkü bunlara müsaade edilmezdi. Niye müsaade edilmezdi? Çünkü öğrenciler kendi içerisinde hala sevgi ve saygılarını koruyorlardı ve aynı zamanda disiplinden de korkuyorlardı. Birileri sosyal medyada demişler ki öğretmen yaşlı, hükmedemiyor sınıfa, o yüzden bunlar oluyor. Yok, alakası yok abi. Bu videodaki öğrenciler belki bu öğretmene yaptıkları kadar yapamıyorlardır ama iddia ediyorum o okuldaki hiçbir öğretmene karşı doğru saygı seviyesinde değillerdir. Çünkü bir öğretmene karşı doğru saygı seviyesinde olan bir öğrenci başka bir öğretmeni sevmiyor olabilir. Ben de vakti zamanında bazı öğretmenlerimi sevmedim. Bazı öğretmenlerine karşı daha sert üslupla konuşuyor olabilir. Tersliyor bile olabilir. Ben de bazı öğretmenlerime karşı daha sert üslupla konuşuyordum çünkü kendilerinden hoşlanmıyordum. E bu karşılıklı bir duygu bu arada. Beni sevmeyen öğretmenlerim de vardı elbette. Sizi sevmeyenler de olmuştur. Ama bu görüntüler, bu görüntüler başka bir şey. Bu görüntüler çürümeyi gösteriyor. Bu görüntüler Genel bir otorite boşluğunu gösteriyor. Bu öğretmenin otorite boşluğu değil, bakın altını çiziyorum tekrardan. Genel bir otorite boşluğu. Peki bu görüntüler tek mi? Türkiye'de tek bu okulda böyle bir şey mi oldu? Elbette hayır. Bu sızan, bu gözüken versiyon, bu buzdağının gözüken hali. Gözükmeyen tarafında bunun gibi binlerce okul, binlerce vaka vardır. İşte bu muhabbetin akabinde bana diyorsanız ki ya Burak iyi güzel anlatıyorsun, senin döneminde öyleydi kardeşim, bugün niye böyle? Bu konuyu baştan sona konuşmaya kalkarsak bu video iki saat üç saat olur. Çünkü bu güzide ülkenin pek çok alanında yaşanan zayıflamalar ne yazık ki bu alanda da yaşandı. Nasıl yaşandı? Pek çok gerekçeyle yaşandı. Misal anlatayım. Benim zamanımda bu kadar çok vurdulu kırdılı dizi falan yoktu. Konu hep aynı yere geliyor demeyin sakın. Vallahi çok alakası var. O sınıfta bu terbiyesizlikleri yapan, bu saygısızlıkları yapan öğrencilerin pek çoğu Çukur dizisiyle, Kurtlar Vadisi'yle, onunla bununla büyüdü. Bu dizilerde doğru insan olmanın racon sahibi olduğunu algılamakla başladı onların hayatları. Yani o dizileri izlediklerinde bunu algıladılar. Nasıl doğru insan olurum? Erkek gibi erkek olurum. Racon keseceğim. Kimseye eyvallahım olmayacak. Okul mu? Bana ne lan okuldan, ben okula gitmem. İşte bu küçük beyinlere o diziler bunları yıllarca verdiler. Bir günde vermediler. Bir dizi vermedi. Bu bir bütün. Aşama aşama buralara geldi bizim hikayemiz. Diziler olayın sadece bir tarafı. Bunun dışında ailelerin rahat bıraktığı gerçeği. Yine haddime değil diye kimsenin adına konuşmuyorum. Kendi adıma konuşacağım. Benim ailem de beni rahat büyüttü. Çok kısıtlamadılar. Yapmak istediğim her şeyi yapmama yol açtılar. Ama o yollardaki sınırları da bana doğru çizmem için hep nasihatte bulundular. Odama giderdim, saatlerce bilgisayar oynardım. Ama ben bilgisayar oynarken yanlış bir şey yapmamam için bana öncesinde zaten doğru yolları göstermişlerdi. Arkadaşlarımla sinemaya giderdim. Arkadaşlarımla dışarı çıkardım. Ama ben o ortamlara girmeden önce ailemden o ortamlarda nasıl duracağımla alakalı gerekli eğitimi almıştım. Demiyorum ki dört dörtlüyüm ama ailemin bana karşı bir ilgisi vardı. E günümüze geldiğimiz zaman her ailenin bir bahanesi var. Ya kardeşim ben sekiz saat çalışıyorum. Öbürü diyor ki ben beş saat çalışıyorum. Ya ilgilenemiyoruz işte. İlgilenemiyorsan yapmayacaksın abi. Bu kadar net bu konu. Yapmayacaksın ilgilenemiyorsan. Kimse senin ilgilenemeyeceğin fakat dünyaya getirmekten de geri kalmadığın evladının terbiyesizliklerini, edepsizliklerini, saygısızlıklarını çekmek zorunda değil. İlgileneceksiniz. Bu videodaki kardeşlerim aileden bazı şeyleri eksik almışlar. Şimdi bunu ebeveynleri izlese şunu diyecek. Ya sen ne anlatıyorsun kardeşim? Biz ne yapalım? Biz nereden bilelim böyle yaptığını vesaire. Çünkü aynada kimse bakıp ya biz mi bir yerlerde bir hata yaptık demeyi sevmiyor bu ülkede. Diyecekler ki bu yaşlarda olur, böyledir. Olmaz abicim, olmaz. Olmuyordu çünkü. Ha olmuyordu derken bu arada şunu söyleyeyim. Bin kişide bir tane oluyordu. Ama bu bugün Türkiye'nin gerçeği. Öyle dünyaya getirdiğin evladının eline tableti verip hadi git bir yerde takıl diyerek evlat yetiştirilmez. Haddim olmadan söylüyorum, evladım yok. Ama bunu anlamak için de sadece bunları görmek yetiyor zaten. İlla evlat sahibi olmaya gerek olmuyor. Dizileri anlattık, aile ilgisini anlattık. Bunun dışında daha pek çok sebep var. Dediğim gibi hepsini saymaya kalksak bu video saatlerce sürer.
Eminim yorumlarda siz de pek çok sebep sayacaksınız. Çünkü olay öyle bir olay ki yoruma son derece açık. Ama ne oldu günün sonunda? Olan oldu. O yüzden her şeye rağmen yine yapıcı olmak istiyorum. Muhtemelen o videoda yer alan kardeşlerim beni biliyorlardır. Belki bir kere izlemişlerdir. Belki seviyorlardır. Belki sevmiyorlardır. Belki bu videoya denk gelirler. Bakın güzel kardeşlerim. Sizin geçtiğiniz yollardan ben de geçtim. Biz de geçtik. Bizim de damarımızdaki şeyin hızlı aktığı zamanlar oldu. Biliyorum orada o saygısızlıkları yaparken aklınızdan geçen şeyleri. Aa bak işte arka sırada oturan Selin beni şu anda çok havalı bulacak. Bak ben öğretmene bile bunları yapabilen bir insanım. Kafanda bunları kuruyorsun. Niye ergenlik ateşiyle yanıp tutuşuyorsun? Zannediyorsun ki karşındaki öğretmeni kötü bir duruma düşürdüğünde sen iyi bir duruma geliyorsun. Bak güzel kardeşim, bu hayatta öğrenmen gereken şey şu. Doğru insan olmak, havalı insan olmak, cool insan olmak ya da sizin yeni jenerasyonun tabiriyle aurası yüksek insan olmak, alfa insan olmak. Bunlar bu videodaki hal ve hareketlerinizle olmaz. Emin ol, efendi olmak, kendini güzel yetiştirmiş olmak, doğru Türkçe konuşmak, iyi eğitimli olmak. Sadece okul demiyorum ha. Özen o dizilere istiyorsan okuma okul falan, o sana kalmış bir şey. İyi eğitim sadece okul demek değildir. İnsanın kendini yetiştirmesidir. Ne üniversiteliler var ilkokul terk kadar kitap okumamıştır hayatı boyunca. Bak kitap okumak eğitimdir demiyorum ha. O orayı sevmiştir, oradan devam etmiştir. Her neyse, ne diyorduk? İyi eğitimli olmak, arkadaşlarına, içerisinde bulunduğun çevreye sevgi ve saygıyla yaklaşmak. Bunlar sizin gözünüzde eziklik olmasın. Bunlar aslında güzel olan şeyler. Doğru olan şeyler bunlar, saygı duyulacak şeyler bunlar. Bak o dizilerde sizi nasıl zehirlediklerini anlatayım ben size. Sizi o dizilerde hep kötü karakterlere özendiriyorlar. En havalı olan karakterleri, en alıcısı olan karakterleri hep zırzop tiplerden seçiyorlar. Ama ne hikmetse o dizilerin tamamında da o zırzop tiplerin elini öptüğü bir tane büyükleri oluyor. O büyüklere bakın bir de. Ve deyin ki abi bu havalı gördüğümüz tiplerin elini öptüğü adam bunlardan apayrı bir dünya. E bu adam efendi adam, bu adam eğitimli adam, bu adam babacan adam. E bu zırzop tipler bizim havalı gördüklerimiz, bunlar akıl almaya gidiyorlar. E o zaman bizimkiler akılsız. Biraz bu açıdan bakmayı öğrenin. Yani aslında izlediğiniz şeylerde, dinlediğiniz şarkılarda, okuduğunuz kitaplardaki okuyorsanız, gittiğiniz sinema filmlerinde doğru şeye odaklanın. Size dayatılan şeye değil. İyi insan olmak karşındakini aşağılayarak olmaz. İyi insan olmak birine karşı fiziksel üstünlük sağlamakla da olmaz. İyi insan olmak bulunduğun ortamda havara huvara küfür ederek de olmaz. İyi insan olmak ne demek? Geçin ayna karşısına, değerlendirin, ondan sonra hayatınıza devam edin. Zaten yaptığınız şeyin ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksınız. Bakın unutmamanız gereken bir detay daha var. Empati bu dünyadaki en kıymetli şeydir. O öğretmenin yerine kendinizi koyun, babanızı koyun, annenizi koyun. O hareketleri yaptığınız insanın da bir çocuğu olduğunu, bir ailesi olduğunu, duyguları olduğunu düşünün. O da anne baba çocuğu, sen de anne baba çocuğusun. Aranızdaki tek fark sen on altı on yedindesin, belki on beşindesin, o ellisinde, elli beşinde.
Lakin kökünüz aynı. Sen de insansın, o da insan. Kırmayın büyüklerinizi, üzmeyin büyüklerinizi. Bugün çok sıkıldığınız o dersi bundan on sene sonra mumla arayacaksınız. Bugün o doyasıya kırdığınız öğretmeninizin kalbi yüzünden on sene sonra büyük pişmanlık yaşayacaksınız. Hatırlıyorum abi, en sevmediğim öğretmenimi de hatırlıyorum, en sevdiğim öğretmenimi de hatırlıyorum. Bu videoyu belki bazıları izliyorlardır. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Böyle bir terbiyesizlik hayatım boyunca yapmadım da üzdüğüm olduysa, kırdığım olduysa haklarını helal etsinler. Bu videoyu izliyorsanız güzel kardeşlerim, gidin öğretmeninizden af dileyin. O sizi affedecektir. Çünkü birçoğumuz o zamanlar farkında dahi değildik ama aslında hepimiz onların birer evladı gibiyiz. Günlerinin büyük bir kısmını bize bir şeyleri öğreterek geçiriyor bu insanlar. Bizim o saçma sapan hallerimizi görüyorlar. Belki çok cringe buluyorlar ama dayanabiliyorlar. Niye? Çünkü dediğim gibi belki de evlatları olarak görüyorlar. Hakikaten kutsal bir meslek öğretmenlik. O yüzden gidin özür dileyin, elini öpün ve yaptığınız bu davranışın da doğru bir davranış olmadığını anlayın. Ve tekrardan altını çizerek söylüyorum. Ya şimdi sınıftaki Merve beni ne kadar havalı buldu falan. Bu kafalardan çıkın. Kadınlar böyle taşkınlık, eşkıyalık, saygısızlık sevmezler. Naif insanlar olun, güzel insanlar olun. Değişik bir videoydu. Değişikti ama yani çocukların üstüne çok fazla gidiliyor sosyal medyada. Haklı da insanlar bu arada. Ben de ilk izlediğimde delirdim. Fakat günün sonunda şu da var abi. Böyle bir jenerasyon yetişiyor. Bu jenerasyonu bir şekilde kazanmamız gerekiyor çünkü değiştiremeyiz. E o zaman ne yapmamız gerekiyor? Yapıcı konuşmamız gerekiyor. Ben de bugün dilim döndüğünce onlarla yapıcı konuşmaya çalıştım. Kim bilir belki izlerler, belki izlemezler. Sizin de konu hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı çok fazla merak ediyorum. Biraz kafanızı şişirmiş olabilirim, kusura bakmayın. Az önce dediklerime katılıyor da olabilirsiniz, katılmıyor da olabilirsiniz. Neticesinde zaten bizim programların olayı bu. İnteraktif yapıyoruz. Ben burada bir şeyler anlatıyorum. Yorumlarda katılanlar katılıyorum yazıyor. Katılmayanlar gerekçelerini sıralıyor. Yine öyle yapalım o yüzden. Lütfen yorumlar kısmında siz de konu hakkındaki düşüncelerinizi belirtin. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.